Orhun alfabesi ile ilgili sorulan soruda bilgiler bize sunulmuş. Seslerin hangi şekillerin hangi harfleri karşıladığı tabloda verilmiş. Ve alfabenin sağdan sola okunduğu bilgisi yer almış. Harflerin karşılığı olan şekiller tabloda bize verilmiş. Suna, Tonguç, Bilge, Umay ve kelimelerinin seçeneklerde olup olmadığına bakacağız. Tablodaki bilgiler bizim için önemli. Orada kalın ve ince ses şekilleri var. Kalın harfler, ince harfler, iki tane sesi karşılayan harfler bilgisi. Tablonun bilgileri dikkatli bir şekilde incelenmeli. A seçeneği Umay kelimesini karşılamaktadır. Harfleri bu şekilde karşılığını oluşturdum ve sağdan sola okuduğumuzda Umay kelimesi çıkıyor. B seçeneğinde Suna ismi var. Yine harflerin karşıladığı şekiller bu şekilde ortaya çıkıyor. Ve bunların kalınlık, incelik durumlarına göre de tabloya bakıyoruz. Tonguç kelimesinde farklılık olarak şuradaki Y gibi görünen şeklin N ve G harfini karşıladığına dikkat edelim. Burada beş tane şekil var. Tonguç altı harflidir. Tek bir şekil iki tane harfi karşılamıştır. Tonguç bu şekilde çıkar. Sadece D seçeneğinde yine verilen bilgilere göre bizi yanılttığı kısım orası. Bilge ismi yazıyor. Fakat yanlış şekil şuradaki şekil G harfini karşılayan şekildir. Oradaki kalın ve ince sesler tablosuna bakmamız gerekiyor. Bilge ince seslerle yazılır. G harfinin şu şekilde değil de E şeklinde yazılması gerekiyordu. D seçenekteki şu bilgi yanlıştır. Şu şekil yerine E şekli gelmeliydi. Çünkü ince seslerle oluşur bilge. İ ve E sesi ince seslerdir. Bu seçenekte G'nin kalın hali verilmiştir. Kalın seslerle olduğu sırası verilmiştir. Orası hatalıdır. Yani doğru cevap D seçeneğimiz. Sadece yanlış olan yerine gelmesi gereken şekiller şunlar.